I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Yine Akai'mi aldım. Global ilk yüzün içindeyim şu an. Büyük ihtimalle 63'teydim dün. 63'e girmiştim. Bugün herhalde bir 20'lerde 30'larda varımdır. Yani global Akai olduk. Hedefimiz ilk 10'a girmek. Hem Khufra'da hem Akai'de. Geçen sezonki gibi bir salaklık yapıp MP'ler beni ghostlarken oyuna girmeyeceğim. Yanımda çok güvendiğim, kesin kazanabileceğim insan olarak Cedric varken gireceğim her zaman. Solo girmeyeceğim bir daha. Yoksa çok MMR ve sokak kaybediyorum. İyi olmuyor. Bütün hedeflerim yanıyor geçen sezon olduğu gibi. Sonra hevesim kaçıyor, ara vermek zorunda kalıyorum. O yüzden bir sezon temiz bir şekilde, mantıklı bir şekilde iki hero'yu da ilk ona sokacağım. Artı TR'ye sokacağım. Zaten TR'ye girmem az kaldı. Şimdi karşımıza bu liglerde olduğumuz için fazla hard maçlar gelmiyor. Yani Karina'dır, Minsittar'dır, metada olmayan piklerin gelmesi çok normal. Bu benim yapabileceğim bir şey değil. O maçtan çoğusu böyle geçiyor. O yüzden insanlara da videosuz bırakmak istemiyorum. Muhabbetimi izlemeye gelenler oluyor çünkü. Şunu aldırmadan şunun sesini de açayım. Oyundan çok muhabbetimi izlemeye gelenler oluyor. O yüzden videosuz bırakmak istemiyorum. Bazen çok güzel hard maçlar geliyor. Mesela neyse isim vermeyeceğim. Güzel maçlar geliyor ama o maçta videoda olmuyorum. Mesela çok güzel oynasam bile, maçı taşısam bile videoda olmuyorum falan. Bazı öyle aksilikler oluyor. Güzel. Minsittar aldım bu arada. Minsittar tank yapmamı isteyen bir arkadaş vardı yanlış hatırlamıyorsam. Minshittar'ı bugün gittim aldım. Şu Akai ve Khufra'yı kasma dönemimiz bir bitsin. Aklımda çok deli şeyler var. Popol tank yapacağım, Minsittar tank yapacağım. Farklı hero'ları tank yapmayı deneyeceğim. Güzel şeyler olacak. Şu anlık işte kastığım için sürekli Akai ve Khufra oynuyorum. Yani ekstra bir şey oynamıyorum. O yüzden farklı bir video gelmiyor. Bu ikisini oynadığım için şimdi video çekmezsem boş geçecek gün. İkisini oynadığım için de mecbur birinden birini çekmem gerekiyor. Ben de bugün Khufra attıysam yarın Akai. Sonra yine Khufra, Akai, Khufra derken öyle bir farklılık yapmaya çalışıyorum bakalım. Mavisini de dızlıyoruz. Keşke bizim Serhat Reis gelseydi, beleş mavi alsaydı ya. Çok seri aldık.
Şimdi yani gel gelelim Karina deyip de küçümsememek lazım. Vale deyip de küçümsememek lazım. İkisi de çok güçlü çarlar. Sadece metası değil. Bunu kesebilirim. Güzel. Hangi hero'yu oynuyorsanız oynayın. Şu haritadaki site'lara yani lane'lere göz atın. Yani lane'lerdeki adamların canları az mı, çok mu, kaçmış mı, nereye kaçmış hepsini gözlemleyebilirsiniz. Zaten bir gözünüz 2-3 saniye aralıklarla haritada olsun. Mesela önüne gidiyorsun, 2-3 saniyede bir bak haritaya, ne oluyor ne bitiyor bir gör. Ona göre hareket yap. Mesela Minshitter'ın çok önde oynadığını gördüm. Düşürebilirsem çok güzel olacak. Tamam, fiske attı. Güzel, geldik mesela fiskesini aldık. Şöyle bir 120 saniye fiskesiz kalacak, savunmasız kalacak. Bir şey olduğu zaman kaçamayacak. Tamam, bu da yattı aşağı. Güzel. Karina'ya ikinci skillimi atmadım. Benedetta direkt tekler diye düşündüm onu. O yüzden Franco bizimkini çeker de ulti atarsa diye Franco'yu hedefe aldım. O da zaten çekemedi. Yukarıya gidip Badang'ı bir tur düşürelim. Badang da çok güçlü bir çar. Badang'ın metası değil ama Badang bence her metaya uyuyor. Sadece her rakibe uymuyor. Bazı counter rakipler geldiği zaman Badang'ın fazla gücü ortaya çıkmıyor. Bu yaptığım hareketi Akai oynarken sürekli yapabilirsiniz. Şuradan gitmek yerine buradan önüne çıkıp direkt ultilerseniz adamı bizimkilere doğru çektiğinizde kaçacak yeri kalmıyor. Direkt ölüyor. Tamam, tuttum bunu da. Bir de taş bastım, kaçamaz. Güzel. Bizim reis yatacak galiba aşağı. Kaçamaz. Minshittar'ın ultisi çok kanser bir ulti. Şimdi rakibe ne gider? Bir tane Athena alsam. Çok geri düşmüşler gerçi. Bir tane Athena alınabilir aslında. Ya da bir tane lanetli miğfer alalım, hasar vuralım. Zaten bayağı bir öndeyiz. Fazla hasar atamazlar bize.
Teşekkürler.
Minshittar yine çok fazla önde oynuyor. Ona bir tur daha gideceğim. Vale'in fiskesi yok, gördüm. Bro, o adam ya buraya gelir ya da orada bekler kule altında. Ona bir tur oynayacağım ben. Da bizimkileri kesiyorlar galiba. Tamam, devam et, orayı keselim. Al bunu diyeceğim de çok hızlı gidiyor bu ya. Duvara sabitleyemedim.
Tamam, o da yattı, güzel. Kule bende, sıkıntı yok. Güzel, bizim pikimiz onların pikinden bayağı üstün ya. Şu an maçı kazanıyorsak pik farkından kazanıyoruz. Çünkü meta pik atmamışlar. Dediğim gibi maçların çoğusu böyle geçiyor ya. Hani bu duruma benim de yapabilecek bir şeyim yok. Adam şimdi gelir der yoruma hani bu maçın neyini attın diye, o konuda haklı. Ama ben de bir şey yapamam. Çünkü maçların hepsi böyle. Güzel maçların gelmesi için en azından bir Mystic 3'e, Mystic 2'ye bir çıkmamız lazım serisinden. Zaten gelebilirsek ulusallara gireceğiz yakında. Oralardan güzel maçlar gelir. Bunu ultilemedin mi? Biraz geç kaldın ama olsun. Güzel düşürdü. Lanetli miğferi aldığınız zaman bunun pasifini zaten biliyorsunuz. Her saniye max HP'lerin %1,5 kadarı büyük hasar verir. Büyü hasarı verir. Minyonlara falan fişman. Bunun pasifi böyle. Güzel bir büyü hasarı atıyor. Bu Khufra'da da çok güzel oluyor. Akai'de de çok güzel oluyor. Duvara sıkıştırdığınız gibi takır takır büyü hasarı vuruyor. Zaten Akai ikinci skill ve birinci skill ile atladığı zaman çok hasar vuran bir tank. Artı lanetli miğfer olunca güzel bir hasar çıkarabiliyor. Yatırdılar bizi galiba. Beklediğim şey olmadı ya, direkt stun yedim. Minsitthar biraz şey ya, bunun çekme skill'i biraz hantal kalıyor. Bakalım nasıl tank yapacağız onunla. Güzel tank videosu olur. Ultisi falan çok işlevsel. Rakibe skill attırmıyor ama o çekme skillini biraz kullanması meşakkatli. Onu iyi kullanmak lazım. Aynı bir Franco gibi. Onun dışında ikinci skill'i falan şey yapıyor. Adamı sersemletiyor. O güzel. O da yattı. Benedetta hala çok güçlü ya. Olabildiğince banlamaya çalışıyoruz Benedetta'yı. Çok işlevsel bir şey hero. Hem dodge'luyor hem hızlı. Hasarı da yerinde. O yüzden onu salmamaya çalışın siz de. İyi oynayanlar var bunu artık eli alışmış insanların. Çok fişek gibi oynuyorlar. Bir şey de yapamıyorsun fazla.
Yukarıda 3 kişiler. Kanka aslında bunu oynarız ya.
Bağlantı kesiliyor.
Çık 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 çık. Baskın verdim, çık. Bizimki yattı.
Tamam.
Kaçamaz. Beni Miştar ulti attığı zaman ben de giremem oraya.
Takımın bir kule yıktı.
Bro benimki daha şekil ama ne yapacağız? Hayır, benimki daha şekil. Reis senin mainlerinden biri bu. Sıkıştıracağım mı illa duvara? Tek yer dedim de tek yemedi. Şu yukarıdaki kuleye şöyle bir üflesek. Aynen. Şuna bak ya, bir saniye girdi içeri, inen cana bak. Çok vuruyor kuleler artık. Tanklanmıyor da. Yani tankın görevi olarak girdiğimde mesela kule altı adam tuttuğumda bir saniye içinde tank falan dinlemiyor. Kule eritiyor direkt. Hatta çoğu zaman öldüğüm oluyor adamı kestirip.
Takım
Bro çok erken girdin ya. Çimden geçtiler. <laughs> Kurtarmaya girdim, ben de öldüm ya. Saçma girdiler biraz. Sattılar, trollediler maçı öndeyiz diye.
Bağlantı kesiliyor.
Güzel ya, en azından video uzuyor biraz.
Teşekkürler. Bağlantı kesiliyor.
Badank ne durumda? Aa, Lord. Lord. SS atılmıyordu değil mi? SS atılmıyor. Lord'a saldırmamız lazım. Çıkmışlar, tamam güzel. Elemanlar ufaktan farmlamaya başladı. Bize yetişmişler, fazla bir farm farkı yok. Yani meta piki değil deyip geçmeyin. Hepsi güçlü pik. Vallahi dikkat et kanka, sana pusuyorlar. Al bunu içeri, al bunu içeri. Yatır bunu, yatır yatır yatır. Herkese bela bu. Aha beni çekti. Yatacak şimdi aşağı. Güzel. Beni çekmemesi lazımdı.
Vale ne girmiş? Vale fiske girmiş. Tamam. Burada biraz zonlayacağım rakibi bizim. Gerçi direkt Lord'u aldılar. Vale'i eğer çıkarabilirsem Lord'u tutamazlar. Şöyle biraz zemlemeye çalışacağım.
Kuleniz yıkıldı.
Rakibin psikolojisiyle oynamaya çalışıyorum şu an. Bekle şimdi, eve alacağım onları, bekle. Tamam, eve aldım bunları.
Kuleniz altında.
Güzel.
Arkadaşın
Bizim çocuk neye öldü?
Kuleniz yıkıldı.
Abo!
Tamam. Takım arkadaşın
Kalkan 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 kalkan. Tek atıyor Vale bizimki.
Tamam.
<laughs> Bizimki yine yatmış. Onu da çekti. Gerçi kule gitmiş, güzel. Change oraya bir ultilesi perişan eder aslında. Bakalım. Kankalar burayı saldırsak keseriz aslında. Niye saldırmadık?
Takım arkadaşın katledildi.
Çocuk stun yemiyor.
Geri çekil.
Bu da beni çekip duruyor ya. Nerede olursa olsun geliyor kanca bana tutuyor 10 kişiden. Bak.
Bir düşmanı katledildi. Bağlantı kesiliyor.
Bak satmaya başladık gençler. Böyle bir maçı kaybedemeyiz. Tamam trolledik biraz, şey ettik, güldük, eğlendik.
Tamam.
Çok kanserleşmeye başladılar. Sıkıntı. Ya benim açımdan iyi. Videonun uzamasını sağlıyorlar. Yani kısa bir video olmayacak en azından. Sohbet muhabbet ederiz o zaman. Geçen gün ulusala girmeye çalıştım, giremedim. Serice puan kasıp girmemiz lazım. Cedric'le birlikte ulusalda bizim yargılamamız lazım. Arada bir yorum geliyor. Ulusallarda kaybetmeye başladık falan diye beni bir gaza getiriyor yani. Kaybettik dedikler dediği... Neyse konuşamadım. Adamlar kaybediyoruz dedikçe içten içe bir gaza gelmeye başladım. Hani girip yargılayayım böyle. O kafadayım. Cedric orman alacak, bir şey alacak, savaşçı alacak, ben de tank alacağım. Vuracağız kafalarına, amacım o.
Yatır bunu. Beni yatıracaklar. Beni yatıracaklar. Kuleye bak. 2K bir... Allah'ım. Vur kuleye vur kuleye vur kuleye vur bitsin. Vur kuleye bitsin. Güzel. Ne maç ya. Başta dedim meta pikleri falan değil. Bunlar fazla ciddiye alınacak bir pik değil dedim de. Adamlar birden oyunu çevirmeye başladı. En son baktığımda bizden 4 kişi yatıyordu aşağı. Bir tek ben ayaktaydım. Zaten dün geçmişimi de göstermiştim yani. Full Akai Khufra. Akai Khufra maçların hepsi böyle geçiyor arkadaşlar. Yani yapabilecek bir şey yok. Karina'sı var. Leste yalanı var. Meta piki olmayan her şeyi alıyorlar. Bizim yapabileceğimiz bir durum yok. Hard maç bekleyecek olsam video yetiştiremem. O yüzden bu aralar böyle idare etmemiz lazım. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.